Hazreti Mevlana otuz Eylül bin iki yüz yedi yılında bugün Afganistan sınırları içerisinde yer alan Horasan ülkesinin Belh şehrinde doğmuştur. Türk İslam medeniyetinin en önemli isimlerinden biri olan Hazreti Mevlana, insanları hoşgörü ve kardeşliğe çağıran ünlü bir tasavvuf alimidir. Mevlana, Efendimiz demektir. Asıl ismi ise Muhammed'dir. Lakabı ise Celaleddin'dir. Hazreti Mevlana bir sevgi ve hoşgörü elçisidir. Hayatı, kişiliği, eserleri, felsefesi binlerce kişiye konu olmuş, hakkında binlerce kitap yazılmıştır. Türk İslam medeniyetinin yetiştirdiği en önemli şahsiyetlerden biri olan Mevlana, dünyanın her yerinde eserleri okunan derin bir sufi ve büyük bir şairdir. Şems ile buluşması ve birbirlerine olan bağlılıkları birçok kimse tarafından farklı yorumlansa da onun yolunda olanların sayısı küçümsenmeyecek kadar fazladır. Yazdığı en büyük eser olan Mesnevi, sayısız dile çevrilerek dünyanın her yerinde okunmuş ve insanların beğenisini kazanmıştır. Gel, yine gel, ne olursan ol yine gel, yüz kere eğer tevbeni kırsan yine gel. Dizeleriyle insanları değil, din, ırk, mezhep ayrımı gözetmeden kardeş olmaya, barış ve hoşgörüye çağıran din bilginidir. on üçüncü yüzyılda yaşamış olmasına rağmen eserleri ve düşünceleri çağları aşan Hazreti Mevlana, merhameti ve karşılıksız olan insan sevgisiyle sadece İslam alemini değil, diğer dinlerdeki insanları da kendine hayran bırakmıştır. Mevlana, çocukluğunun ilk yıllarını Belh şehrinde geçirdi. Mevlana'nın babası Belh şehrinin ileri gelenlerinden olup sağlığında Bilginlerin Sultanı unvanını almış olan Hüseyin Hatibioğlu Bahettin Veled'dir. Annesi ise Belh Emiri Rukneddin'in kızı Mümine Hatun'dur. Sultanul Ulema Bahattin Veled bazı siyasi olaylar ve yaklaşmakta olan Moğol istilası sebebiyle Belh'ten ayrılmak zorunda kalmıştır. Sultanul Ulema bin iki yüz on iki yıllarında aile fertleri ve yakın dostlarıyla birlikte Belh'ten ayrılır. İlk durakları Nişabur olmuştur. Sultanul Ulema Nişabur'dan Bağdat'a ve oradan da Küfe yolu ile Kabe'ye hareket etmiş, hac farizasını yerine getirdikten sonra dönüşte ise Şam'a uğramıştır. Şam'dan sonra Malatya, Erzincan, Sivas, Kayseri, Niğde yolu ile Larende'ye yani Karaman'a geldiler. Karaman'da Subaşı Emir Musa'nın yaptırdıkları medreseye yerleştiler. Hazreti Mevlana'ya ilgi ve sevgi öylesine büyüktü ki, geçtiği her şehirde sultanlar onu ağırlamak için araya hatırı sayılır elçiler ve kişiler sokuyorlardı. Fakat alçak gönüllü olan Hazreti Mevlana medreselerde konaklamayı tercih ediyordu.
bin iki yüz yirmi iki yılında Karaman'a gelen Sultanül Ulema ve ailesi burada yedi yıl kadar kaldılar. Mevlana artık evlilik çağına gelmiştir. bin iki yüz yirmi beş yılında babasının müritlerinden biri olan Şerafettin Lala'nın kızı Gevher Hatun ile Karaman'da evlenir. Bu evlilikten Sultan Veled ve Alaaddin Çelebi adlı iki oğlu oldu. Yıllar sonra Gevher Hatun'u kaybeden Mevlana bir çocuklu dul olan Kerra Hatun ile ikinci evliliğini yapar. Mevlana'nın bu evlilikten de Muzaffereddin ve Emir Alim Çelebi adlı iki oğlu ve Melike Hatun adlı bir kızı dünyaya gelir. Bu yıllarda Anadolu'nun büyük bir kısmı Selçuklu Devleti'nin egemenliği altındaydı. Konya da bu devletin baş şehriydi. Konya sanat eserleriyle donatılmış, ilim adamları ve sanatkarlarla dolup taşmıştı. Kısacası Selçuklu Devleti en parlak dönemini yaşıyordu ve devletin hükümdarı ise Alaaddin Keykubat idi. Alaaddin Keykubat, Sultanül Ulema Bahattin Veled'i Karaman'dan Konya'ya davet etti ve Konya'ya yerleşmesini istedi. Bahattin Veled, Sultanın davetini kabul etti ve Konya'ya üç Mayıs bin iki yüz yirmi sekiz yılında ailesi ve dostlarıyla göç etti. Sultan Alaaddin kendilerini muhteşem bir törenle karşıladı ve İplikçi Medresesi'ni ikametlerine tahsis etti. Sultanül Ulema on iki Ocak bin iki yüz otuz bir yılında Konya'da vefat etti. Mezar yeri olarak Selçuklu Sarayı'nın Gül Bahçesi seçildi. Halen müze olarak kullanılan Mevlana Dergahı'ndaki bugünkü yerine defnedildi. Sultanül Ulema ölünce talebeleri ve müritleri bu defa Mevlana'nın çevresinde toplandılar. Mevlana'yı babasının tek varisi olarak gördüler. Gerçekten de Mevlana büyük bir ilim ve din bilgini olmuş, İplikçi Medresesi'nde vaazlar veriyordu. Vaazları kendisini dinlemeye gelenlerle dolup taşıyordu. Mevlana on beş Kasım bin iki yüz kırk dört yılında Şems-i Tebrizi ile karşılaştı. Mevlana Şems'te mutlak kemalin varlığını, cemalinde de Yaradan'ın nurlarını görmüştü. Ancak beraberlikleri uzun sürmedi. Şems öldü. Mevlana, Şems'in ölümünden sonra uzun yıllar inzivaya çekildi. Daha sonraki yıllarda Selahattin Zerkubi ve Hüsamettin Çelebi, Şems-i Tebrizi'nin yerini doldurmaya çalıştılar. Yaşamını hamdım, piştim, yandım sözleriyle özetleyen Mevlana Hazretleri on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte Hakk'ın rahmetine kavuştu. Cenaze namazını Mevlana'nın vasiyeti üzerine Sadrettin Konevi kıldıracaktı. Ancak Sadrettin Konevi çok sevdiği Mevlana'yı kaybetmeye dayanamayıp cenazede bayılmıştı. Bunun üzerine Mevlana'nın cenaze namazını Kadı Siracettin kıldırdı.
Mevlana ölüm gününü yeniden doğuş günü olarak kabul ediyordu. O öldüğü zaman sevdiğine, yani Allah'ına kavuşacaktı. Onun için Mevlana ölüm gününe düğün günü veya gelin gecesi manasına gelen Şebi Arus diyordu ve dostlarına ölümünün ardından ah vah edip ağlanmayın diyerek vasiyet ediyordu. Mevlâna Celâleddîn Rûmî'nin vasiyetinin tamamı şöyleydi. Size gizlide ve açıkta Allah'tan korkmayı, az yemeyi, az uyumayı, az konuşmayı, isyan ve günahları terk etmeyi, oruç tutmayı, namaza devam etmeyi, sürekli olarak şehveti terk etmeyi, bütün yaratıklardan gelen cefaya tahammüllü olmayı, aptal ve cahillerle oturmamayı, güzel davranışlı ve olgun kişilerle birlikte bulunmayı vasiyet ediyorum. İnsanların en hayırlısı, insanlara yararı olandır. Sözün en hayırlısı, az ve anlaşılır olanıdır diye bitiriyordu vasiyetini.